Merhaba sevgili takipçilerimiz. Selamünaleyküm. Annemin kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Vallahi biz soracak olursanız arkadaşlar biz elhamdülillah iyiyiz. Bu arada Ramazan bayramınız mübarek olsun. Rabbim nice bayramlara kavuşmayı nasip etsin inşallah. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir sevgili takipçilerimiz. Vallahi bizleri soracak olursanız biz bayramın ikinci günündeyik. Saat şu an 11, 11.30'a geliyor. Biz bugün dün amcamgile falan gittik arkadaşlar. Amcama gittik. Ondan sonra orada biraz oturduk. Çay, kahve işte. Yemek falan yedik. Ondan sonra bugün de anneannemgile gidecek arkadaşlar. Ebemgile gidecek yani. Onda annem de dedi, gel kahvaltıyı burada yapalım dedi. Kahvaltımızı yaptık arkadaşlar. Mesul'e bir melemen yapmış. Ben de bir tost yaptım. Kahvaltımızı yaptık. Ondan sonra daha doğrusu ben kahvaltıda piyasada yoktu benim. Halil dün arkadaşlar biliyorsunuz Halil dün tişörtüyle gezdi biraz. Ondan sonra amcamgilde de torunu vardı. Ondan dışarıda falan oynadı. Zaten bizim Halil çok şeyi nasıl diyeyim? Çok şey şöyle titiz. Az bir şeyden diksinir hemen. Sabahleyin de arkadaşlar öksürmüş. İşte annemgilde kalıyordu 2 gündür. Akşam götüremedim. Gel gidelim gel gidelim gelmedi. 2 gündür de annemgilde kalıyordu arkadaşlar. Sabahleyin kalkınca öksürek tutmuş herhalde. Öksüre öksüre onda diksinmiş. Geri de öksürünce de istivar etmiş. Diksinince de. Bizim Halil öyle arkadaşlar. Öksürdü mü o öksüren arkası kesin muhakkak istivardır. Onu da şöyle görüyorsunuz. Göstereyim hatta battaniyeye falan istivar etmiş. Bu battaniye de arkadaşlar büyük biraz. Makineye falan olmuyor. Ben dedim ki şu balkonda dedim yıkayayım arkadaşlar. Mesul'e de evleri topluyor. Annem de Halil'le Mustafa'yla halamgile doğru çıktı. Ondan sonra evli barkı toplayıp anneannemgile gidecek arkadaşlar. Orada da bir bayramlaşalım. Ondan sonra bayramlaşma faslımız bitiyor bizim. Öyle arkadaşlar. Sizler ne yaptınız? Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bayramınız ne nasıl geçiyor arkadaşlar? Bizimki valla ıcık, babam yok, eşim yok. Eksik ama olsun çok şükür halimize.
Hiçbir yere gitmedim arkadaşlar. Bir anneme uğradım. Bir de amcamgile gittik. Ondan sonra başka da bir yere gitmedim. İşte dün öğlene kadar kayınvalidem dedik, kahvaltı falan yaptık. Bugün de annem de yaptık kahvaltıyı. Böyle arkadaşlar. Şimdi ben battaniyemi yıkayacağım. Mesela böyle minderler falan çıkarmış. O bizim o pek titiz dediğim gibi arkadaşlar. <coughs> Az bir şeyden diksiniyor. Öyle. Her zaman değil arkadaşlar. Bazen bir tutturdu mu tutturuyor. O da bugün buna denk gelmiş ama ben de yani annem bile koymadım. Biliyorsunuz her zaman gibi yetiştim. Ben yıkayacağım arkadaşlar. Ondan sonra bugün götürürüm Halil'i. Hevesleniyor, kalayım kalayım diyor. Hevesleniyor, kalıyor. Hiç yapmazdı ama bugün yapmış. Niye yaptı bilmiyorum. Herhalde üşüttü mü, şekeri falan çok iyiydi ondan mı oldu bilmiyorum. Bugün de böyle arkadaşlar. Görüyorsunuz, ben size de göstereyim. Şöyle. Islattım ora. Yıkanacak. Yıkarken de görüşürüz arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar ben biraz yıkadım canlar. Şimdi de durulayacağım. Zaten bir şey yok. Durulayacağım arkadaşlar. Güzelce bir çiğnedim ayağımla. Evet arkadaşlar, şöyle ben battaniyeyi yıkadım. Şu yastık içindeki yunumuz arkadaşlar, onu da yıkadım şöyle. Suyunu sızıyor. Görüyorsunuz. Şimdi de şu balkonu yıkayacağım. Şu yastığın kılıfını geçirdim. Tekrar bir daha yastık kılıfı var orada, o geçirilecek. Böyle canlar rutinimiz. Mesela de evler çektiriyor. Biraz sonra gidecek arkadaşlar. <coughs> Yıkadım güzelce.
Ne yaptın?
Ne?
Ne yaptın?
Niye?
İşte.
Böyle canlar, rutinimiz böyle. Şimdi şuradaki serilecek çamaşırlar var. Onları da asayım. Ondan sonra görüşürüz canlar.
İşte.
Kim soruyor? Hayır. Vay be ne? Güzel.
Selamun Aleyküm arkadaşlar. Evimize, kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz değerli takipçilerim, değerli arkadaşlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri de soracak olursanız elhamdülillah iyi arkadaşlar. Buradan da hepinizin bayramı mübarek olsun. Hayırlı bayramlarınız olsun. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden, bütün buradan yurt içi, yurt dışı, herkese herkese hayırlı bayramlarınız olsun. Kucak dolusu sevgiler, saygılar olsun hepinize can dostlarım. Bugün Halil bizde yattıydı. Onda akşam gece saat 12'ydi arkadaşlar. Öksürdü. Onda ne yatak koydu, ne yorgan koydu, batırmadık, ne bir şey koydu can dostlarım.
Ha. Şuradan kim ya koyayım mı?
Onda sabahla hep yatağın, yorganı, yüzlerini hep makineye attım.
Şeker alalım.
Ondan sonra bir battaniye vardı. Onu da Rümeysa çiğnedi, bir yastık çiğnen. Onu da Rümeysa çiğnedi. Ben de yatağımı, yorganımı, yastığımı, yüzlerini. Ne var ne yok hep makineye bastım.
Hani sana da dökeyim mi?
Ne?
Ha.
Yok ben de içerim.
Ama şekerli mi yaptı onu bilmiyorum. <laughs>
Şekerli mi şekersiz mi?
Bilmiyorum vallahi, attım bir şeyler ya.
Lokum da vardı şurada koyayım.
Ben dedim o de şeker koyacağım dedim.
Ondan sonra arkadaşlarım bugün işte bundan uğraştık. Sizler ne yaptınız? Sizler nasılsınız? Bayramınız nasıl geçiyor? Vallahi benim bayramım ha işte deliye her gün bayram derler ya. Vallahi hiç şey tadı da yok, tuzu da yok.
Ne?
Evvelden de o bayram nem arkadaşlar. Babam şey alırdı mesela bayramcalık.
Ne?
Fazla çıkartayım mı?
Ne?
Nereye?
Fazla çıkartayım.
Niye çıkartayım mı diyor?
Bura.
Domuz sandı çıkarayım mı diyor.
Onu da arkadaşlar evvelden idi daha iyi tatlı şeydi.
Geliyorum.
Bayramcalık. Onu sabah zor giderdik. Başucumuza koyduk. Kınalar yakardık ellerimizde sabah bayram değil. Şeker toplamaya giderdik. Ama şimdi hiçbir şeyin tadı, tuzu yok. Bayram mı, seyran mı hiç.
Gelin kahve içelim sonradan da.
Anne!
Şurada lokum da koyayım.
Ne?
Fazla çıkartayım mı?
Üstümü değiştireceğim kaç.
Üstünü değiştirecek annem. Bugün de annemgile doğru gidecek arkadaşlar. Şöyle kahvemizi içelim. Kahvaltımızı yaptık. Evleri gördük, tuttuk. Ondan sonra da şöyle
Ama ne zaman gidecek?
gideceğiz.
Ama müzik çalıyor yapma.
Islanmış ya.
Müzik mü çalıyor? Şöyle çiçeğimin ucunu buraya koydum arkadaşlar. Ondan sonra şöyle iyileştirdim.
Kulaklık.
Ama şey televizyonun şurası bomboş kaldı.
Kalsın ya. Çok oluyor onda. Şunun stilini hep götürdüler arkadaş. Cılbak oldu.
Onu ne öğreneceğim?
Stilini gelen götürdü, gelen götürdü. Şuna bak hele. Hiç de iyi olmadı. Ben de bu yanına çektim. Bu yanda bari dursun dedim. Çiçeğin ucunu bu yanına çektim arkadaşlar. Şöyle.
Böyle dursun. Bu da böyle dursun bağlım arkadaşlar.
Bunlar da benim kıyafetlerim.
Bunlar da Mesule'nin kıyafetleri giderken giyecek. Hadi gidelim, çıkın bakayım dışarı. Çiçeğimin ucu bu yanda. Aman yeter. Büyükler burada kalsın, küçükleri oraya götürdüm. Ondan sonra da kahvemizi içelim.
Bir.
O yaşa niye oturdunuz kız? Şu kanepeye otur kalk kız.
Müzik çalıyor. Müzik.
Müzik çalıyor.
Müzik çalıyor.
Hani kız kim çalıyor müziği?
Ben şundan da çalacağım.
Hele bir dur kızım.
Halil.
Bana ne?
Halil. Çorbamızı da şu kaytağına koyalım kız.
Onu koyacağım.
Bu benim.
He.
Ya bak bu senin, bu benim.
Şu mavi oğlum, o mavi o seviyordu.
Buyurun gelin arkadaşlar, kahve içelim.
Ya.
Şu çoraplarımı da giyeyim de.
Bak pantolonu da tam oldu.
Bizim aldığımız.
Bizim aldığımız mı?
Abo, abo.
Al Mustafa al.
Bak.
Pantolon kim aldı?
Niye ne giyeceğin ya?
Kilot.
Don giyeceğim. Sonra bana pantolon giydirmedi.
Hani şuradaki çikolata mı?
Ne?
Yo, çikolata değil.
Ali.
Esbab.
Yok, yok.
Aman arkadaşlar.
Çikolata. Anne ikimizi yiyelim.
İş de bitmez. Güç de bitmez. Hiçbir iş bitmiyor. Aman canım.
Şimdi bana büyük değil.
Orası ya, şuraya bastım, orası da yaşmış, çorabım ıslandı.
Büyük büyük var.
Al şunu, şunu al. Daha hallederim.
Kendime var orası bir de öyle ettiydi. Ha.
Bak hallederim.
Tamam otur.
Al şunu ye bir daha vereceğim.
Üstünü ıslatma.
Şunu ye bir daha vereceğim.
Otur şuraya. Burası.
Halil şekeri koyacak.
Şuraya koy, yere koyma.
Daha bir az da buna alışacağım arkadaşlar. Kendimi oruç zannediyorum.
Niye böyle oldu?
Nasıl üç tane var?
Diyor. 1, 2, 3 diyor.
Pantolonuna bak ama.
Yok.
Ben zaten var.
Ben müzik çıkaramam.
Çıkmaz ki. Tatlı mı kahve?
Ne bileyim, hiç içmedim ben.
Şekerli mi? İçmem o zaman, git. Şekeri de batır.
Evde çıkmıyor.
Kapatıver o zaman kap. Bu Tuğba da aşık mı ne? Herhalde Tuğba değil o şey. Ne kız kızının adı İlayda herhalde müzik çalan.
İlayda.
Evet arkadaşlar. Annemgile geldik bayramcı. Rümeysa da şöyle bir baklava yaptı. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Ellerine kollarına sağlık baklava.
Kızım diyorum ne çay içiyor bize geldim ne bileyim ne öyle diyor.
Anam canım istemiyor. Vallahi ben hastayım gülüyor. Sen inanmıyor musun?
Ben de hastayım vallahi bak. Ben kız kafamda.
Canım istemiyor.
Aşkım.
<coughs> Vallahi ben üşüyorum, donuyorum.
Ben de hastayım.
Canım çaynem istemiyor vallahi.
Kafam döndü demek ben de vallahi.
<coughs> Makarna pişiriyorlar arkadaşlar.
Biraz da teyzem özü daha neyse.
Anlıyorum. Herkes makarna yapıyor, şey yapıyor. Oh, nasıl sıcak geliyor şuradan da.
Bu salata yeter mi? Mesela çorbamız var.
Vallahi sıcağa girmek istiyor içim.
Su ne suyu?
Şu ye makarnanın suyu.
E oğlum.
Tamam şuna söylüyorum.
Bir bay bay et.
Çok mu olmuş ne bileyim ben. Tuzunu attım makarnanın.
Ben de at dedim.
Hepinize.
Mesela yemiyor musun? Öyle mi diyor? İyi ben.
Ne diyorsun, ne diyorsunuz?
Nasıl hasta olmuş kuzum?
Anam vallahi öldüm, ne diyorsun sen?
Buna mı yağlayacağım?
Evet.
Canıma doydum bu hastalıktan.
Yeter mi o yoğurt? Bunun gibi mi yedim?
Mesule çacık yapıyor.
Arkadaşlar giderken bizim oraya uğruyor ne?
Görelim anam siz burada. Annen elini mi öpüyor?
Dur ben mesela.
Kahve içelim.
Annen elini mi öpeceğim?
Hani dedin ya.
Tamam da annen elini mi öpeyim?
Ya. Gel.
Fark ettin mi mesela?
Tamam.
Yemek fasulye adı.
Kahve içecek ya. Kahve içecek ya. Teşekkürler.
Bir şey değil. Görelim.
Vallahi
Bayram mübarek olsun Mesapla.
Teşekkürler.
Bayram mübarek olsun. Mesela demeyi unutmuşsun. Bayram mübarek olsun Mesapla.
Ha. <laughs>
Bayram mübarek olsun Mesela demeyi unutmuşsun.
Genelde 2 saat oluyor.
Ne var ya şey kalkacak zaman şey bayram mübarek mi olsun denir.
ha, yeter mi bacım? Burada kaya ayarlayacağım şunu mesela bu.
Yok vallahi gezmeden geldim.
Nerelere gittiniz gezmelere?
Bayağı bir. Yolda duran adama niye bayram mübarek olsun?
Allah sade gelsin hemen buraya gideceğim bacım.
Kaç lira biriktirdin?
200 lira. Buna toplar.
On kimindi? Turşu.
Bu da var. Var yok.
Dur kaç lira var?
Bizden geliyorsun sen ha sen.
Gezmeden geliyor.
Bu Hacer'in nerede?
Haceliyle gezdik zaten.
Sen ne yapıyorsun evladım?
Bir de oyuncu.
Makarna.
Makarina. Oy makarina. <coughs> Ay anam ay nasıl ösürük geldi. Ay. Yapın bakalım da yiyelim onu de.
Hacer nerede Hacer?
Yolcu yolunda gerek.
Ondan sonra Abbas yolcu arkadaşlar. Gidilecek.
Sobamı yakayım.
He.
Yatayım.
İyi ki de.
Bayram bitti.
Bitti mi bayram?
Vallahi.
Sen kız öldür gel.
İyi ki de bizi öpmeye gidecek.
Gidin canım.
Mahalleden başlayacak.
Gidin canım nasıl?
Vallahi kafam acayip var ya.
Bir mahalleden başlayacak.
Bu da yiyelim mi ekmeği?
Şurası şu pencereyi niye açtınız ya?
Anne aç aç.
Ben açtım ya.
Ne? Yanıyor musunuz? Ben donuyorum valla. Ört kullu ört, ben donuyorum ört.
Ben de donuyorum vallahi. Vallahi bu adam bir gelsin de ben de. Geçiyorum bacım.
Ört hele ört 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 ha.
Salatamızı katıyorum mesela. Surasını elimize aldığımızı buraya koyalım.
Ben de şu.
Bir şey yapmıyor aynı yerine koyacağım. Fasulye de var, onu ısıtalım. Çorba derken.
Ay biz ne pişireceğiz akşam mesela ama bununla yatalım.
Anamı yiyorsunuz ya.
Davet iyi oluyordu. İyi. Oruçta beraber yemek.
Anam yok haydi biz sabahda böyle mi duracak?
Nasıl duracaksınız ya?
Abo. Hiçbir şey yemeyecek mi biz?
Aklı sıra
Dün de öyle diyordunuz ama.
Turşu koy oradan bacım, çorbamızı ısıt.
He. Şu da hoşaf. Bu da yeni kaynamış.
Dur ana bir nereye gel?
Bu da ne ya? Şu ne ya?
Onu Rümeysa koyunca suyu az olur değil mi?
Anne şunlar şey.
Bana.
Ha.
Rümeysa yanımda şurada vardı kızım.
Bunu soğan nem getir kız yeşil soğan.
Var ya.
Var mı?
Var var.
Taze soğuk ya.
Var taze şey. Yeşil soğan değil mi sen? He var.
Su mu?
Tereyağı.
Tereyağı alamadım. Vallahi kafam döndü, onu zor aldım. Yıkılacaktım bahçeye. Başım döndü yine.
Şu tatlıyla da çek.
Ya Rümeysa.
Çektim ya. Çektim.
Ama daha makarna pişmeden sinir oldu.
Ya elimize geçeni koyalım diye sen niye hemen de buna?
Dedim ya sonra serpildi.
Gel teyze.
Ne koyduklar?
Kurban oldu.
Otur.
Baba.
Cevize ilaç alınacak mı anne?
Baba.
Alınacak. Önce bir atılacak dedi.
Babaanne. Benim 3 tane param var.
<coughs>
Ama sen öyle bir inat oldun ki.
Kız yufka var ya.
O bile atılmadı.
He. Şey nerede sen ha?
Göster bakayım Ali abi.
O Hacer'in nerede?
Sen göstermedin.
Oo hastalıktan vallahi.
Ali abi bak bak. Ali abi.
Yine daralıyorum öyle yapmaya çalışsam.
Ali abi. Benim para senin.
Allah.
Ali abi bak bak.
Öksürek boğdu.
Rümeysa makarna iki paket çoğulu iyi.
Bir de 400 al dedi büyük başkanı.
Anne para bir işi bırak bir.
Ne alsın da verir parasını.
5 lira 10 lira benim.
Salataya katsın kızım.
Ali abi.
Alsın şeysin.
Bir 5 lira bir 10 lira. Beni kaldı.
Mesule. Ali oradan bir limon ver oğlum bana bir lan.
Bayramı götürmesin.
Dolaptan.
Neyse verilecek.
Bayramı götürmesin.
He.
Basıyordu.
Ne?
Burada burada.
Anne ben getirdim.
Tabağımızın limon var oğlum.
Bu basıyordu.
Arnavut turşusu var ya onda bir kavanozda orada mı?
Neresi? Burada burada oğlum bir.
O burada.
Mesela bunlara koyayım ben hemen.
Para kimin ya? O Mustafa attı parasını.
Aklına tabaklarına giderken
Şöyle burada.
Parasını attı Mustafa diyorum.
Attı mı? Ha şey mi?
Onu özü de koy kızım hadi.
5 lirasını.
Sen de üşütmüşsün.
Vallahi ben de çekiyorum bacı. Ben acayip.
Oh.
Akşamleyin anişim orada yattım mutfakta. Ben hiç kalkmadım.
Ay.
Turşumuzu koydum mesela kaynadı.
Ya
Ya tereyağı şey yapsak bu tereyağı. Ne dolap.
Tereyağıydı.
Kovada var ya. Dolapta mesela.
He.
buzluğa bak ama.
Makarnayı tereyağıyla yapın ya.
Ana kovada olma mı?
O daha taze. Buzluğa bak. Orada topak olacaktı.
He.
Şu mu? Ha.
İşte bir
Kovada yok mu? Onu ben götüreyim kız.
Geçen Melih'e halıya mı koydum onu da?
Ver hele, onu ben götüreyim de sen ta şeyden. Neyi? Kovadan.
He, ışık vardı şimdi onu koydu da.
Hı.
Şor.
Onu şişitme.
Şey tuzlu da.
Kovada var ya.
Annemden de bunu istiyor.
Kız olsun kovadan it o da iyi.
He.
Şey, olsun ondan mı? Taze evde yeni sallanmadı ya.
He, bu tereyağı.
Şey tuzlu değil mi?
Yapıyor musun?
Heh.
Ha.
Öyle mi şeysi yoksa
Kovada olur.
Ağzına su dök.
Ne?
Şu bezi ıslat da bana ver ya bir yerime.
Sallayacağım yarın sallayacağım. Ondan hep daha yağ çıkmaz da.
Geçen Melih'e halıya kazdım koydum.
Ha.
Tereyağı mı?
Annem dedi.
Şundan.
He. O yağ eritme patladı.
Bu da eritme. Arkadaşlar bu da tereyağı, erinmiş tereyağı. Sana yağını katıyorlar içine.
Yok o sana ya değil.
Yo, bu değil.
He.
Pazarda satılıyorlar ya.
He.
Sana yağını katıyorlar.
Koy kızım o taslarına Mesut'e.
Tereyağı değil.
Çorba koyun.
Bunu böyle eritiyor arkadaşlar
Şöyle şuranın ortaya koyun.
O yağısı.
patla.
O iyi olmaz ki.
Yo, çömçeyi yıkamadım ben.
He.
Anneanne.
Çömçe içeride.
Ne?
Hayvan
Bir zeytinyağlı yemez ya, onu şöyle götürüyor
bir tane
E.
hayvanı benim
Ha Mesut'e yıka da onunla koy kızım.
Bir bana.
yırtıldı.
Ver bakalım, hani yırtıldı da.
Yağlı olur.
Ver annene paranı, ver. Ver. Tut bakalım kaç lira biriktirdin. Say bakayım.
Şu gezme işini bırakın gayrı Hacer'e. Ne diyor?
Say. Abo.
İki tane var.
İki tane.
Hayır.
E yeter, çok bile. Koy cebine.
Kızım sen geçen patates mi yapmışsın?
Ektin mi?
He.
Nereye kız?
Evet, ben yani seni görünce patates yapıyorum diye.
Evet, cebimde var.
Nerede ektik yavrum?
Bakın.
Ne patatesi?
Bu ne lan? Anahtar mı?
Hadi şunu koyalım.
Şu da şeyden var.
Yok yok.
Cebimde.
Arnavut biberinden var. Çay biber.
Kimi çığıran ama ekmek hazırlıyorum.
Bu ne ya para?
Nasıl salata koyacağım.
Para değil oğlum o.
Paralar.
Para değil.
Mesela bak kime gene çığıran kalmış benim. Dur bana be anne diyorlar.
Ne kız?
Ne kız?
Anne, şey, bayram toplamaya gideyim mi? Sen ablam gidecekti.
Hayır.
Git haydi git bayram topla gel haydi.
Ben de gideceğim. Anne ben de gideceğim.
Yürü yürü. Gidin gidin haydi.
Yes.
Yürü poşet alın. Bir öptüğünüz ele 30 kere varın gelin işte.
Ben de.
Bilmez deli değilsiniz.
Şey, ekmek gidiyor mu sonra
Ben de gideyim ben.
Hayır hayır oğlum sen
yemek mi yiyeyim anne?
Gel şu kapıya gideceğim.
gitme hayır.
Tamam paramı vereyim.
Onlar gidiyor. Halil üstüne bir şey getir.
Ama çiçek giy.
Ceketini giyiyor.
Halil benimkini de getir Halil.
Çabuk. Bak yağmur geliyor vallahi bak.
Oo, seni de giyin.
Soğumuş.
Senin montunu
Senin ayakkabıyı bak.
Bunlar da inekler arkadaşlar.
ceketini.
Nasıl uyumuş? Oraya mı lan?
Şunları da kurbanlık inek diye, kurbanlık diye. Ne?
Çiçek giysin çiçek.
Kurbanlık var mı Güllü?
Yok yok.
Yok mu bunda?
Ha.
Sana şunu kurbana mı veriyordunuz?
Değil mi?
Şu, ne? Ha, güzel. Çok güzel. Şu Rümeysa'nın sarı kız. Bu benim miydi arkadaşlar da sattım. Sarı kızımı. Şu da sarı kız. Bu da boz inek. Biz böyledir arkadaşlar. Aman hep çamaşırlar dökülmüş falan. Nasıl esiyor ama. Yilde iyi esiyor. Şöyle sizlere de koyumu bir göstereyim. Bura benim koyum. Ha. Bir yere gitme tamam mı uzaklara? Ha.
Ya ben kusarım ki olduğum yere.
Bizim Mesule de hiç kalkmıyor olduğu yerden. <laughs> Evet arkadaşlar eve doğru gidiyor.
Ben o şeyleri görürsem iyice şey olurum.
Eve doğru gidiyor. Ekmeğimizi yedik, çayımızı da içtik. Kahvemizi içtik. Misafir var. Ondan sonra Rümeysa motorumuzu sürüyor. Şu da sarı kekliğim. Sarı ciciğim. Ha. Bundan bir dönüş yok bazen. Ne kuz? Bundan bir dönüş yok, bir barışı yok.
Bunun burcu ne?
Ne bileyim.
Abla? Bunun burcu ne?
Ben burçtan yapanla bak.
Hangi ayda doğdu da?
Ben patates keselleniyormuşum doğduğumda. Yo tövbe estağfurullah dur. 10. ayın 15'i.
Sen?
Ne?
Sen ne zaman doğdun?
Nisan.
23 Nisan.
23 Nisan mı?
Ha. Bu 23 Nisan'da doğum günü var bunun. Ya kalmadı Halil senin doğum günün oğlum. Ha. Kutlayacağım senin doğum gününü.
Kimse benim doğum günümü kutlamadı.
Bir benim parayı bir de pasta alayım o zaman. Bir.
Çıkartma lan çıkartma.
Neyle alacak pasta öyle ya? Niye çekmiyor hala biz?
Arkada ben yokum. Bana bir şey değil mi?